Merhaba arkadaşlar. Dream League'in yepyeni bir bölümüne daha karşınızdayız arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar kişisel hesaplarımı takip etmek istiyorsanız videoyu like atmayı unutmayın. Bir de e, şu Minecraft, benim Minecraft P C'de P, P, P C'de arkadaşlar e, Crash Report veriyor. Onun da çözümünü söylerseniz de sevinirim arkadaşlar. E, kanalıma abone olun. Şu averajlar e, on, yirmi, otuz, kırk değil. on, yirmi, bir de elli, yüz, yani yüz on filan işte. Onlara gelirsek onlara özel video gelecek. Bu arada server açtık. Ee, serverımız var. Server'ın I P'si B yirmi iki dört yüz kırk bir L G G, e, portu yirmi iki dört yüz kırk bir arkadaşlar. Zaten biz bunu açıklamaya yazacağız, değil mi? Arkadaşlar bir video daha atacağım. At ise e, ben günde iki video atıyordum, değil mi? Aynen, iki video atıyordum arkadaşlar. Orayı niye aldım bilmiyorum da. İki video atıyordum ben günde de. İşte bunları niye ben önceden yaptım? Çünkü e, önceden yapasım geldi yani. Sizi sıkmayalım. Hem videonun bir dakikası iki dakikası buna gidiyor zaten. Beş dakikası falan gidiyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu çok güzel çakıyor ya. Allah belanı. Ne güzel çaktı. Neyse arkadaşlar. Daha bölüm bitmedi tabii ki. Bu videoyu beş dakikalık yapacağım. Çok kısa yapacağım. Bu maç yapacağım arkadaşlar. Bitireceğim. Çünkü arda arda bir tane daha video atmak istiyorum da. Ee, Dream gelmeyecek ama başka bir şey gelecek de. Ne gelsin ki? Düşünmekten çat. Skurara gelmişti arkadaşlar. Oh, onun yanlışlıkla sildim ben. O kadar gittik ki orayı falan her şeyi silmişim ben arkadaşlar. O, yani eğer onu istiyorsanız bir daha indirip bir daha yapabilirim. Ben ona bakıp hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Facebook'tan bir şey gelmiş de onu ona baktım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ee, kaç dakika oldu? Şu maç bitsin arkadaşlar. Söz. Yani bu video kısa olacak. Yani yapmak istiyorum ben. Çünkü fazla uzun istemiyorum. Direkt ne gelsin? Duyuru videosu çektim zaten. Hmm, ne gelsin ki lan? Valla ne gelsin ki arkadaşlar ya.
Hunger Games gelecek. M C P Hunger Games. İndirebilirsem Hunger Games gelecek. İndiremezsem Frontier Commando gelecek. Savaş oyunu. O gelecek. Ben niye böyle oyunlar oynuyorum? Çünkü arkadaşlar diye oynuyorum ben bunları. Yani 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 yani. Normal bilgisayarda hem Minecraft hem video çekebiliyorum nedense. Bilgisayar benim bok, bok olmuş yani aslında. Ya bana alo desin yeter, şaka yaptım. Ee, bana mesela arkadaşlar falan konuşuyoruz. O yeter bana. O olsa yeter yani. Arkadaşlar konuşuyoruz işte. beş kişi şu an. Arkadaşlarım. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurup hemen geri dönüyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada gol yedik. Çok kötü, çok kötü. Gol atmamız lazım hemen. Niye sessiz oldu? <laughs> Biraz sessiz oldu. Bir dakika, ben geri dönüyorum. Bunları geçelim arkadaşlar. Ban yeme olasılığımız var. Ay, telif hakkı yiyebiliriz. Ama bu golü kaçırmam tabii ki. Tamam, izlemeyelim, daha fazla izletmeyeceğim. Bir yeme olasılığımız var. Bir dakika arkadaşlar, video. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada Muhammed var yanımda. Merhaba de. Ha, ses çıkmıyor bu arada. Fazla. Neyse tamam, sıkıntı yok. Ben de Dream League çekiyorum. Ben de mobil oyunları çekiyorum yani artık. Kısacası. Şu an beş dakikaya girdik. Arkadaşlar. Bu videoda tam kaç like gelir? Oha, sana o kadar like geliyor, bana o kadar like gelmiyor tabii. Bu arada senin kanalın var mıydı? Vardı ya hatırlıyorum. Aa, bilmiyorum da. Olsa söyleyecektin. Ben de şey yapardım da söylerdim. Buna da abone falan derim işte. Şu an heyecanlıyım ya. Heyecandan ölüyorum şu an. İlk defa video çekişim değil bu ama. Ben hep video çekiyordum da. Bu sefer heyecanlandım. Açma açma, telif yerim. Açarsan direkt çağrıdan kapatırım ha. <laughs> Oğlum açma lan, telif yerim.
Aç ama ben, bana sesi gelmesin. Videosu gelmesin. Açma açma. Oha, son dakikada iki bir yaptım ya. Ne kadar proyum. Ne? Geliyor. Ha yok, videonun gel şeyin şarkının gelmiyor. Altı olmuş. Burada bitirelim bence biz videoyu. Bir tane daha çekeceğim çünkü arda arda. Muhammed hala çağrıda kalacak çünkü öbür videoda da olacak. Bunu hemen atacağım ben videoyu. Arkadaşlar. Ee, işte böyle Dream League'i <laughs> hemen sileceğim videoyu attıktan sonra arkadaşlar. Ee, şimdi Minecraft M C P oynayabilirim belki. İndirebilirsem. Arkadaşlar Hunger Games çekebilirim. Yani. Ben telefonla oynuyorum şu an. Neyse. Arkadaşlar bölümün sonuna gelelim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.